Bana bana yaklaş. Bana yaklaş. Arkaya git.
Gel böyle karşıma. Gel. Haydi hop. Ha. Altına gir. Ha. Altına gir. Aferin. Altına gir. Altına gir. Hadi altına gir. Gir altına. Aferin.
İlk defalarda
Gel. Ha. Altına gir. Altına gir.
hiç bakma yani
Hadi gel. Gel İlkay. Gel çabuk, sıra sende.
Ateş bana gel.
Hadi Ateş git. Kal orada.
Gel sen bana. Ver bana o topu da ver.
Kal orada. Hadi karşıya.
Onu, onu da ver.
Hadi altına giriyorsun. Altına gir.
Hoş geldin Murat abi, nasılsın?
Altına gir.
Gel çizginin üstüne
Valla
Harika.
alalım.
harikayım şu anda ya.
Hadi altına gir.
Var ya, kızım bana tenis oynamayı öğretiyor.
Heh. Hadi altına gir.
Ya olsun. Aferin sana ya.
Haydi altına gir. Evet. Gel.
Aferin sana ya.
Altına gir.
Aşkım, bir müddet idare edeceksin beni.
Bravo. Gönder sana.
Evet gel gel. Ece.
Hadi hocam.
Geriden başlıyoruz.
Ateş karşıya topu bir taraf.
Haydi. Hadi Ece. Ha, karşıya. Aferin. Hadi Ece. Ece. Harika. Sırtına da atarsan kolun acımaz. Evet.
Oynaya oynaya.
Anne yeter.
Haydi. Ha. Haydi. Gel. Harikasın. Gel. Harikasın. Onu sen mi düşürdün?
Atayım mı?
Hadi gel gel.
Bilmem ben.
Gel Ateş. Kam.
Ateş koş.
Gel Ateş gel.
Affedersin.
Karşıya atıyoruz. Dur orada.
Atayım mı?
Heh. Bekle. Vur karşıya. Aferin. Vur. Ha. Altına gir Ece.
Affedersin.
Ha.
Yeter çalışıyor.
Altına.
Zamanlar işte böyleydi.
Altına. Aferin.
Kaç saat yapıyorsun?
Altına.
Yani günde arası
Aferin. Altına. Aferin. Al. Aferin Ateş'e be.
ama kışın var aslında. Haftada kaç kere? Neredeyse her gün. <laughs> Müthiş güzel spor aslında. Çok güzel. Ya biz düzenli yapsak var ya, benim de bir tek fırsatım bir şeye gitmeme gerek var.
Evet,
Hadi son.
Yani eve
birazcık yamuk oldu sanki.
Hadi gel gel gel.
gidebilirim yapacak. Bir ayda.
İlkay. Evet kal burada. Vur bakalım. Ha. Altına gir. Harikasın.
Ben de.
Evet altına.
Biraz daha şöyle dersin çizgi üstü.
Evet. Harika. At.
Aferin.
Al.
Ama tek elini açmaya çalış önce.
Hadi altına gir. Harika.
Olmadı bu.
Haydi olsun.
Tek elini taşımaya çalış.
Hadi karşıya. Ha.
Böyle bilekten taşı.
Harika. Ha.
Bileğin güçlenir.
Böyle. Ha.
Bak böyle. Şurası güçlenir.
Al.
Çok böyle sert vurabilirsin sonra topları.
Haydi.
Bravo.
Hadi gel Ece.
Ha, atamadım.
Hadi Ece. Ha. Harikasın. Ha. Böyle. Haydi.
Dinlenelim. Anne bir de bu var.
Arzu gel bu tarafa hemen. Gel. Dinlenirsen. Gel sen de vur bu tarafta. Gel Ece gel gitme. Haydi. Harikasın. Haydi.
Ben buradan geçeyim oraya oturayım yoksa.
Ay Melek pardon görmedim seni.
Yoksa gelmiyor.
Teşekkür ederim var ya.
Hadi Arzu. Hadi Arzu.
Nereden? Tamam çıksın bırak sen. E, raketlerinizi alın.
Gel Ece. Gel Ece. Gel Ece. Onlar oynuyor. Kal orada. Gel böyle biraz geriye gel. Önünden çekil. Evet. Harika. Vur. Aferin Ece. Gel. Hareketli biraz daha gel. Gel. Harikasın. Gel. Vur. Bravo. Ha.
Arkadan.
Evet. Gel.
Arkadan bu taraftan Elis topa vuruyorlar, yüzüne giriyor.
Evet gel. İlkay gel.
Oğlum teşekkür ederim anlayışın için. Kuzum yerim ben seni.
Hocam kolay gelsin.
Sağ ol hocam.
Murat abi merhaba.
Selam.
Nasılsın, iyisin?
Çok gitme İlkay gel.
Çok şükür iyiyiz.
Hadi. Aferin aferin güzel. Hadi gel.
Topuk geldim bakıyorum.
Son iki takım.
He?
Evet.
Topuklayarak geldin.
Aferin kız.
Öyle altı buçuk yazmışlardı, geç kaldık diye geldik.
Çak çak.
Ha süper. En azından gayret var yani. Harika.
Evet şimdi.
Ben bir yere on dakika on beş dakika önce gitmezsem.